Ee, benim kaybolan yıllarımı geri verseler ben bir daha severdim. Bir kez daha severdim. Çünkü e, insan sevdiklerini kaybedince tekrardan geri döndüremiyor hiçbir şeyi. O yüzden insan sevmeli.
Bana bunlarla gelin lan. Sana bu arada lan demedim. Şu iki arkadaşa söyleyeyim. Dinleyicimize gayet <laughs> mesafeli ve saygılıyız. <laughs> Hani bana kaybolan yıllarımı verseler bir daha severdim.
Estağfurullah, önemli değil.
Bu kadar basit.
Evet.
Değil mi?
Sevmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman sevmeyi bırakmayacağız. İnsan sevdikçe mutlu oluyor. Her zaman mutlu oluyor.
İnsan sevdikçe mutlu oluyor mu ya?
Oluyor tabii.
Ben olmuyorum abi.
Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya. Alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya.